Geçen gün üniversite öğrencilerle markalaşma ve dijitalle alakalı sohbet ederken sordukları soruların arasında en fazla çıkan şuydu: Biz influencer, YouTuber ve creator nasıl olabiliriz diye. Ve bir sonraki soru ise olabilirsek markalarla nasıl çalışırız? Ben de tabii ki onlara çok güzel bir cevap verdim. Artık zaten markalar mikro ve nano influencerlarla çalışmak istiyorlar. Daha dar ve güvenilir kitlelere ulaşmak istiyorlar. O yüzden aslında bu devirde herkesin influencer olabilme ihtimali var. Zaten bunun en büyük kanıtı Nike gibi dev bir markanın mikro ve nano influencerlara Pegasus 41 ayakkabısının kitini göndermelerinden anlayabiliyoruz. Bütün sporla ilgilenenlerin Instagram feed'i tamamen bu kitle doluydu. Çünkü bu şekilde daha mass bir kitleye ulaşılabiliyor, daha fazla etkileşim alınabiliyor ve çok daha doğal oluyor. Yani işler aslında o kadar tersine dönüyor ki Unilever'in CEO'su bile artık pazarlama bütçesinin %50'sini content creator'larına ayıracağını açıkladı. Buradan çıkaracağımız ders de şu: Her marka artık herkesle çok büyük bütçeler olmadan hedeflediği kitleye çok daha rahatlıkla ve doğal bir şekilde ulaşılabilir. Sadece bu insanları bulmak ve arkasındaki stratejiyi uygulamak önemli olan.